Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Erangel haritasında yine mükemmel alana atlamak üzereyiz. Abi ortaya doğru atladım çünkü yukarı tutturamadım. Yukarı tarafa gelenler var. Güzel. Lan. Oğlum altta mısın? Abi sesler iyice karışıyor burada ya. Kimin nerede olduğunu anlayamıyorum. Oh güzel, bunu düşürdük. Aga bir kişi daha var orada. Oo. Lan baygını çaldırmayak. Çaldırdık baygını da. Abi altta var gördüm. Lan. Tamam, bunu aldık. Güzel abi. Oo çok güzel headshot gitti. Abi bir kişi daha var. Hadi be, bombam var mı? Abi bombam da yok. Şu alt taraftan, yani sağ taraftan bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an arkadaşı kurtarıyor. Abi bunu hemen çekmem lazım. Kaldırmış olabilir, kaldırmış. Hadi be. Hayır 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 hayır. Hayır kanka. Hayır. Evet abi, devam ki. Aynı yere bir daha indim arkadaşlar. Bu sefer en tepeye indim. Çünkü elimde silah var. Biliyorsunuz yukarıda loot çıkmıyor. Lan. Hadi bakalım. Oğlum o ne tarafa doğru kavruluyordu ya? Abi bir kişi daha var. Geliyor galiba. Ulan bak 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 nasıl pikliyor. Oha. Ben de vurdum, o da vurdu. Ama kardeşimin canı daha azdı. Biz daha güzel sprey atarak adamı aldık. Güzel. Aa karşıda var. Kankalar bot olabilir. Ya da bot değilse de böyle körü körüne loot, ne bileyim. <laughs> Aha. Allah Allah. Bu nereden sıktı lan? Abi robotu kaptırdık ya. Gerçi bu küçük robot ya. Bu ana robot değil de. Nerede? Aşağıda galiba. Ölümünü atladım be. Öf. Hemen. Çık lan. Oğlum adam panik dedi ya la. Güzel. Aha. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bir sağ geldi, bir orta geldi. Hayda. Abi şu tarafa doğru oynayacağım direkt. Dur lan, şuradan çıkarsam ben bunu vururum abi.
Abi adam yer değiştirdi ya. Abi demin buradan sıkmıştın. Bak altta. Aha geldi. Hadi bakalım. Oğlum ben bunu vurmuştum lan. Evet arkadaşlar, bölgede bir oyuncu daha kaldı. Lan şuradan ara kaçtı be. Hadi pikle. Oğlum adamın umurunda değil. Hadi be, mermim bitti son anda. Ulan 7 aslında var ya. Bayağı bir yedi hem de. Diğer tarafa geçiyor. Yok abi, bu adam göstermez. Abi sağ taraftan direkt uçarak arka tarafında bir kapı daha var arkadaşlar. Direkt oradan girmeye çalışacağım. Direkt orada durdu çünkü. Kardeşim hiç şansın yok ya senin. Hemen sol tarafta. Hadi lan. Sola geçti. Oğlum adamın benden haberi yok ya. Kardeşim kulaklık diyorum ya. Kulaklık. Evet. Robotu çalıştırma zamanı. Çalıştırma ne ya? Çağırma zamanı geldi arkadaşlar. Sol taraftaki botu da alayım. O taraftan bir bot sıkışı gibi geldi. Eğer numara değilse şu, aha. Botmuş lan. Güzel. Botu da aldık abi. 8. Evet, uçma zamanımız geldi. Hazır olun. Haydi bakalım. Ne tarafa gitsek? Şu tarafa doğru inelim abi. Gel lan buraya. Gel lan bagili. Tut. Aa, ben bunu niye tutamadım abi? Abi şu robotu kullanmayı bir öğrenemedim ya. Ya şu an adam mesafeyi açtı. Buradan tutması imkansız. Aha, ağacın orada bir tane adam var. Oo, takım arkadaşı. Vay vay vay. Diyor ki gel buggy ile kaçalım. O da diyor ki abi ne kaçması, dur ya. Dur lan ben sana. Abi benim bunu çekmem lazım ya. Lan ne oldu? Oğlum robot kaldı. Oğlum ne oldu? Allah Allah. Lan düzelmiyor bu.
Aa, niye öyle kaldı ki acaba? Allah Allah. Gel buraya. Gel kardeşim, voltajın sana kralını yaşatacağım şimdi, gel. Gel seni elektrik manyağı yapacağım, gel. Yok öyle ağacın oradan sıkmak. Al lan kaya. Bir elektrik daha. Hadi bakalım. Oo, bir tane daha buldum. Gel buraya. Kardeşim bu bendeyken yaklaşmayın diyorum size ya. Allah Allah. Oğlum başıma bela mı oldun sen ya? Aha döndü. Lan tut tut. Hayır kaya değil. Tut. Tamam. Bir daha. Abi tutturamıyorum ya bagiyi. Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Gel buraya. Kardeşim gel, bir şey konuşacağız. Ya bir şey yapmayacağım, gel ya. Oğlum. Aga dur bakayım. Tutturabilecek miyim spreyi? Bir saniye. Hadi lan. Oğlum adam uçtu, kayboldu, gitti be. Bak bak bak. Oğlum o araba, yani yanan arabayla haritaya dolaştın ya. Aga yetişemiyorum da ya buna. Allah Allah. Lan bir taklatsa var ya son olacağım ya. Bak bak, muhtemelen oraya girecek. Yakaladım. Yakaladım. Ah be, saldım. Ah, yanlışlıkla bıraktım ya. Aa, merdivenden yukarı çıktı. Aga benim oraya girmem büyük risk. Şuradan bir al, bir voltaj daha verdim sana. Yattı galiba ya. Aa, buradan göremem ki. Hayda. Lan göster. Bak bak sıkıyor. Oğlum her şeyi bıraktım. Gerçekten bir adamın peşine düştüm ya. Aga bunu vurmadan rahat yok ya. Bak bak bak. Abi riske atamayacağım şimdi ya. Adamda pompalı falan varsa şimdi canımızı okuyabilir. Tam şu kolonun arkasında. Şuradan görür müyüm? Ulan senin gibi ağaç. Bak yukarı çıktı bir daha. Allah Allah. Oğlum delirttin lan beni. Hah, dur bakayım lan. Yapma be. Ah be. Ulan o kadar uğraştık, bir de adam vurdu bizi, iyi mi? Ay şansıma tüküreyim ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maçlara. Livik haritasına geçtim bu arada. Yukarıdan gelen var mı? Oğlum bir tek ben mi indim buraya ya? Gelen var. Oğlum bu da salınmış lan. Aa, bir tane yedi. Oğlum adam <laughs> mermi yiyince hareket etmeye başladı. Yok kankam, o kaçtı ya. Gel lan buraya. Bot. Bottur diye düşünüyorum. Hareketleri bir acayip. Botmuş. Hayır hayır, baygın. Güzel baygın çaldım. Arkadaşlar bot fight'ına müdahale ettim şu anda. İki tane kill'imiz geldi. Aha, nereye gidiyorsun lan? Hop. Gidemezsin kardeş. Muhtemelen şu mavi evin çatısını alacaktı. Dur lan, sana bir şöyle bir tane bombam var. Ah, erken attım biraz. Abi hasarı yedi o ya. Ulan var ya, bu beni oyalıyor olmasın. Aha bak. Alta inecek galiba. Şuraya bir tane bomba. Abi o baygını kaldıracak ya. Dur lan, o kaldırmadan direkt yukarı oynayacağım arkadaşlar. Hareket ediyor. Lan hangi odada kim bilir ya. Sol taraftan geliyor ama ses. Dur bakalım. Aha. Lan bomba geldi. Çık çık çık. Hadi be. Yarı canımız gitti. Abi sıkıntı oldu bu ya. Kardeşim ben geleyim değil mi? Hayır. Yapma be. Biri var. Birini gördüm. Kafan gözüküyor kardeşim, kafan. Güzel arkadaşlar, bot aldık. O ne lan? Bot. Hadi be, kaçırdım. Oo. Bizimkiler birileriyle fightlaşıyor. Güzel vurdular. Aha. Lan adamı son anda kaçırdım be. Gel buraya. Yedi. Ah, çok az yedi. Aha. Hayır hayır hayır. Hadi be. Ulan son mermim headshot gitti. Dur şunu. Oğlum kaç kişisiniz be?
Dur lan. Ya kardeşim oraya buraya zıplamakla olmuyormuş değil mi? Lan tam da merminin biteceği zamanı buldu ya. Aha. Hadi bakayım. Tam pencereden güzel oldu. 4 numara rushladı şu an. Güzel bitirdi galiba. Gidelim Gaffur. Tenekemizle gidelim. Oğlum ben nasıl mermi yedim? Allah Allah. Ulan arabanın her yeri demir zaten. Kardeşim bir de adamdan tarafa da değilim hani. Diğer taraftan bakıyorum ya. Kardeşim dur ben. Sal beni. Ben şunları bir vurayım ya. Ya kardeşim giderken o ne? Sağdan biri iniyor. Gördüm. Bot galiba. Aa soldan ses aldım. Lan. Aa bot. Oğlum paniklettin beni ya. Evet arkadaşlar alt tarafa bakacağım şuradan. Altta bir fight dönüyor. Sağ tarafta bir şeyler var. O ne lan? İki tane adam var orada. Kardeşim. Lan şunu çekeyim. Aha adam kilimi çaldı. Ulan. Hadi be çok az yedi. Ulan kayan. Aha. Adam var. Pikle. Oo güzel arkadaşlar bunu da aldık. Bunlar takım arkadaşı mıydı? Gerçi vurduğumuz adam direkt öldü ya. Şu alt taraftaki adamlar kaldı bir tek. Ama onlar bu tarafa gelecek. Sıkan bot. Aga ben seni kaldıramam buradan ya. Aa, duvar kenarında. Lan tek attı biri. Aa tepede. Abi çok yedin ya. Hayır çok açıkta kaldım. Hayır. Ah be. Abi çok açıkta kaldım ya. Adamları alan almayacağım diye. Of. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Çok saçma bir hareket yaptım. Yapacak bir şey yok. Aha. Ah be. Ölmemiz yoktu arkadaşlar burada.